Asmamı çardaktan, suyu bardaktan. Eğil de bir yol öpem kocaman kız, ılman yanaktan. Aman ey ılman yanaktan.
Baba yakıt bitti bitiyor. Bir yere girem de fulleyiverem.
Şuralarda opet yazıyor ya, oraya gidiver gari.
He girem.
Yavaş.
Hoş geldiniz.
Bir bak arkadaş, arabayı fullleyiver ama diziyle fulle. Sakın pesin koma ha. Geçenlerde dedim dizeyle fulle. Benzin kodular, yandı canım motorla.
Efendim?
Beni bak güzel oğlum. Benim oğlan seni de yok o. Bizim dize arabaya benzin koma diyor. Geçenlerde bir yerlerde de koma dedik, koma dedik. Kodular, araba pıs etti kaldı.
Vallahi kaldı.
Kaputtan bir dumanlar çıkıyor. Tanırsın kulaklar yanıyor.
Aa, itfaiyeler gelecek dedik vallahi sandık kulaklar yanacak.
Şimdi anladın mı?
Ben tam anlayamadım ama bizde akıllı dolum sistemi var. O anladı nasılsa.
Ne o?
Aracınızı plakasından tanıyıp benzin mi dizel mi anlıyoruz.
Öyle mi oluyor? Güzelmiş ya. Baba sen otur da bakalım ben ödeyiverem. Para versene.
Efendim ücretsiz Wi-Fi var. Ödemeyi cep telefonundan da yapabilirsiniz.
Ha, telefonu versene.
Ulan İncilleri sattık seni dünyalar kadar para verdim. Şimdi para var mı diyorum, yok. Kendin o paranın içinden cep telefonu alsaydın, cep telefonu var mı? O da yok. Sende akıl var mı acaba, akıl? Ulan pompalı akıllandı, sen akıllanmadın be.
Ne bakıyorlar?
Opet'ten Türkiye'de bir ilk akıllı dolum sistemi. Yakıt boşluk plakanızı ve yakıt cinsinizi 6738'e gönderin. Her zaman doğru yakıtı alın. Opet'te teknoloji konuşuyor, akıllı istasyon devri başlıyor.